Bir motosiklette kazaya karışıyorsa %100 kusurlu olan o motosiklet sürücüsüdür. Bu kadar net söylüyorum bunu. Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Hayatıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu motosiklet ve güvenli sürüş eğitimi. Biliyorsunuz ki her zaman YouTube kanalımda benim deneyip, uygulayıp hayatımda faydasını gördüğüm şeyleri sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. Hatta tamamen sizin hayatınıza etkisi olabilecek, size faydası dokunacak içerikler paylaşıyorum. Kanalıma abone olun, videoyu da beğenin. Bu anlamda uzun bir süredir çok sağlam bir proje üstünde çalışıyordum. Sizler için uzun yıllardır biriktirdiğim, yollarda, sokaklarda, motosikletin üzerinde öğrendiğim, tecrübe ettiğim bütün her şeyi bir eğitim paketi haline getirdim. Ve bunu da motosiklet ve güvenli sürüş eğitimi başlığı altında Udemy online eğitim platformunda yayınladım. Baştan sona motosiklet kullanmakla alakalı, motosiklet kullanmayı, hatta motosikleti hiç bilmiyorsanız ya da orta düzeyde biliyor, kendinizi geliştirmek istiyor veya kendinizi uzman sanıyorsanız bu eğitim bence tam size göre. Çünkü aklınıza gelebilecek bütün her şeyi, motosiklet kullanmaya başladığım ilk yıllardan itibaren öğrendiğim bütün her şeyi sizlere anlattım. Nasıl kaldırılır, yolda kalınca ne yapılır, ilk olarak nasıl sürülür, trafikte neye dikkat edilir, uzun yıllar sağlıklı bir şekilde nasıl motosiklet kullanılır tarzında bir sürü konu başlığına değindim. Çünkü istiyorum ki hepimiz uzun yıllar boyunca sağlıklı bir şekilde motosikletlerimizi kullanalım. Başımıza herhangi bir şey gelmeden, trafikte her zaman karşılaşacağımız kötü olaylardan minimum zararla, hatta hiç zarar görmeden atlatarak uzun yıllar sağlıklı bir şekilde motosiklet kullanalım istiyorum hepimiz. Sokak arasındayız. Burada da çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hatta motosiklet kullanırken her zaman dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü her an alışveriş yapan bir teyzemiz, yola dikkat etmeden adımını atan bir amcamız karşımıza çıkabilir. Aynalar bizim arkamızdaki gözümüzdür. Peki nasıl kullanacağız? En başta şunu söyleyeceğim. Uzun bir süre motosiklet kullandıktan sonra, yeterli tecrübeyi kazandıktan sonra şöyle hissediyorsunuz. Böyle oturuyorsunuz ya motosiklet üstünde. Peki ikinci el ekipman alırken nelere dikkat edeceğiz? Biliyorum. Şimdi ise yoğun bir trafikte viraj dönmekten bahsedeceğim. Bu trafik içerisinde çok sık başımıza gelecek. Böyle durumlarda viraj dönme kuralları geçerli olmayabiliyor. Bu yüzden şimdi size asla ama asla yapmamanız gereken şeylerden bahsedeceğim. Birincisi, asla fren balatalarına, fren disklerine yağlayıcı bir sıvı sıkmayın. Bunlar frenin yağlanmasına sebep olur ve haliyle yağlı yüzeyde fren tutmayacağı. Bence herkes, motosiklet kullanan herkes yağmurun ilk yağdığı an yolun en kaygan anı olduğu, logar kapaklarının, mazgalların yolun en kaygan yerinin olabileceğini, minibüslerin otobüslerin yanından geçerken bir anda önümüze bir yolcunun fırlayabileceğini, durduk yere bir anda yolda kalınca ilk olarak nereye bakmamız gerektiğini herkesin ama herkesin bilmesi gerekiyor. Eğitimimde bu ve bunlara benzer bütün o detayları bulabileceksiniz. Çünkü bunları öğrenmem inanın kolay olmadı. Başıma gelen her olay karşısında aldığım eğitimler sayesinde kendimi kurtarabilmiştim. Çünkü motosiklette pratik eğitimin yanında Teorik eğitimi de bayağı bir önemli. Çünkü bu hayatta en büyük güç bilgidir arkadaşlar. Bilmeniz sayesinde, bilgili olmanız sayesinde karşılaşacağınız bir tehlikeli durumda, tehlikeli bir senaryoda ne yapmanız gerektiğini bilirseniz o olaydan kendinizi kurtarabilirsiniz. Ama en başta daha kendinize hiçbir şey olmadan, motosikletinizi devirmeden, düşmeden bu tehlikeli olaylar hakkında bilgi sahibi olursanız, trafikte ilerlerken her zaman bunlar aklınızın bir köşesinde yer ederse hep birlikte <laughs> uzun yıllar sağlıklı bir şekilde motosikletlerimizi kullanabiliriz. Motosiklet öyle bir şey ki ayaklığını kapatıp kaldırdığın anda sanki tüm dertlerin arkada kalıyor, geride kalıyor. Hele ki böyle yavaşça gaz verip motosikleti kaldırdığında, yola çıktığında ise artık tüm dertler geride. Senin en arkanda kalmış sadece sensin. Sen ve motosikletin ve gidebileceğin kadar yol. Ben motosiklet kullanmaya başladığım ilk aylardan itibaren resmen kendimi buldum diyebilirim. Motosikletin üzerindeyken her zaman eksik olan o parçamın ama keşfedemediğim, bir türlü tamamlayamadığım, hatta eksik olduğundan bile bir haber olduğum o parçamın yerine oturduğunu fark ettim. Beni tamamlayanın motosiklet olduğunu gördüm. Çünkü yoldayken, motorumun üstündeyken, göğsüme rüzgar çarpıp aynı zamanda saçlarımı döverken daha çok yaşadığımı, daha çok hayatta olduğumu hissettim. Her zaman. Şu anda sizler için YouTube izleyicilerime özel Burak 2 indirim koduyla satın alırsanız fiyat bayağı bir düşecek. Bu eğitim kodumun süresi sadece 5 gün geçerli olacak. Daha sonrası için yeni indirim kuponları için bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz veya burada videonun altına yazabilirsiniz. Ben her zaman bu videomun altında açıklamalar kısmına güncel olarak indirim kuponlarını yazacağım. Yine sizlere özel olarak. Fiyatın böyle çok düşük olmasının sebebi, böyle sembolik bir rakam olmasının sebebi ise herkesin bu eğitimi bir şekilde alıp izleyip hayatında uygulamaya başlamasını istemem. Çünkü bu sayede hepimiz çok uzun yıllar motosikletlerimizi sağlıklı bir şekilde kullanabiliriz. Bir motosiklette kazaya karışıyorsa %100 kusurlu olan o motosiklet sürücüsüdür. Bu kadar net söylüyorum bunu. Bugüne kadarki tüm sürüş hayatım boyunca hem aldığım bütün motosiklet sürüş eğitimlerinde hem de yollarda, sokaklarda öğrendiğim en önemli bir şey vardı. O da motosiklet sürücüsü kazaya karışıyorsa %100 kusurlu olan motosiklet sürücüsüdür. Çünkü kendisini her zaman o durumdan kurtarabilirdi. Işıklarda kendi halinize duruyor olsanız bile etrafınıza bakmanız gerekiyor. Arkanızdan gelen aracın yavaşlayıp yavaşlayamadığından emin olmanız gerekiyor ki o yavaşlayamayıp sizi fark etmeyip veya fren yapmayıp, fren yapamayıp size çarparsa hukuki olarak tabii ki kağıt üstünde o adam suçlu olacak ama asıl suçlu sizsiniz çünkü o aracı önceden fark edip kendinizi bir şekilde oradan kurtarabilirdiniz. Solunuzda giden araç bir anda sinyal vermeden önünüze kırarsa yine suçlu siz olursunuz. Çünkü o aracın önünüze kırabileceğini önceden sezip kendinizi geri çekebilirdiniz. Yine kağıt üzerinde suçlu o adam olacak ama siz her zaman bu gibi durumlardan kendinizi kurtarmak zorundasınız. Eğer uzun yıllar sağlıklı bir şekilde motosiklet kullanmak istiyorsak bunların hepsini bilmemiz, öğrenmemiz ve uygulamamız gerekiyor. Bunun da tek çözümü bilmekten geçiyor. Bilgi en büyük gücümüz arkadaşlar. Eğer bilirsek, başımıza gelebilecek her şeyi bilirsek bu sefer trafikte bu gibi olaylar daha başımıza gelmeden çözüm bulup önlem alabiliriz. İnanın bunları size hem bu videomda hem de eğitimimde böyle ciddi bir eğitmen havasında anlatmak istemedim.
Böyle sizi sıkmak, germek istemedim. Çünkü ben motosiklet kullanmayı sokaklarda düşe kalka öğrendim ve bunun yanında kendimi daha da çok geliştirebilmek için eğitimler de aldım ve sonra dedim ki kendi kendime, Burak, tüm bu bildiklerini diğer bütün arkadaşlarına anlatmalısın ki onlar da uzun yıllar güvenli bir şekilde motosikletlerini kullanabilsinler. Senin yaşamış olduğun o trafik kazasını yaşamasınlar ve aylarca motosikletlerinden uzak kalmak zorunda kalmasınlar. Evet arkadaşlar, şimdilik bitiriyorum. Umarım eğitimim hayatınızda, işinize yarar. Açıkçası ben bu eğitimi bu hale getirebilmek için bildiğim her şeyi anlatabilmek ve size kaliteli ve eğlenceli bir şekilde sunabilmek için çok uğraştım. Umarım beğenirsiniz. Udemy online eğitim platformunda motosiklet ve güvenli sürüş eğitimi başlığı altında bulabilirsiniz. Ayrıca şu anda geçerli indirim kodu ise BURAK2. Gelecek diğer indirim kodları için açıklamalar kısmını takip edebilirsiniz. Evet, geldik eğitimin sonuna. Eğitimin sonuna kadar her videoyu detaylı olarak izlediğiniz için her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Fark ettim ki sizler de benim gibi bayağı bir motosiklet tutkunusunuz. Demek ki bizler için motosiklet sadece işe gittiğimiz, sadece bir yerden bir yere gitmek için kullandığımız araçlar değilmiş. Bizim için motosiklet üzerinde hayatımızı, ruhumuzu taşıdığımız, bizi yolun daha da ötesine götüren iki tekerli çok anlamlı bir vasıtaymış. Bu eğitim boyunca gördükleriniz, dinledikleriniz, duyduklarınız ve izledikleriniz benim 10 yıldan fazladır oluşan motosiklet tecrübemi, yol tecrübemi içeriyordu. Bu eğitim dışında aklınıza takılan, konular arasında sizi merak ettiren ya da öğrenmek istediğiniz yeni bir şeyler varsa bunları sorular kısmında bana iletebilirsiniz. Düzenli olarak sizlerin sorularına bakıp sorularınızı yanıtlayıp hatta sorularınızdan yeni videolar eğitimime ekleyeceğim. O halde bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.